Evet. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Şu an neredeyim? 19 Mayıs ilçesindeyim. Eski adıyla ya da hala söylenen adıyla Engiz. Samsun'dan yola çıktım. Hazırlık videosunu falan yayınlamış olmam lazım. Ya da yayınlamadıysam bile yayınlayacağım. Çünkü videoların hepsi birbirine girdi. Düzenleme fırsatım çok fazla olmadı. Nereye doğru gidiyoruz? Samsun'dan çıktık. Sinop, Kastamonu, işte Bartın, Amasra civarından Sakarya, Sakarya'dan şöyle Şile tarafına doğru atacağım kendimi. Oradan Kuzey Marmara Otoyolu'ndan falan mı giderim, E5'e mi inerim, aşağılara mı inerim bilmiyorum. Esenyurt tarafına geçeceğim. Abimleri ziyaret edeceğim. Bir iki gece orada kalacağım. Yeğenime bir sürpriz olacak. Oradan vaktimin durumuna göre Silivri üzerinden Çanakkale, Balıkesir, Bursa, Eskişehir, Ankara şeklinde bir Samsun'a dönüş rotası planlıyorum. Bakalım bizi neler bekleyecek, neler karşılayacak onu göreceğiz. Abi oraya koymasaydım ben oradan inmeyi planlıyordum ya. Neyse, kayıtta mıyız? Kayıttayız. O zaman ben şu geldiğim yönden ineyim tekrar. Şöyle yükümün arkada olması biraz sıkıntı arkadaşlar. Bunu anlamış oldum. Çünkü motorun ağırlık merkezi bayağı arkaya kaydı. Bu nedenle biraz ön tekerde bazen yalpalama hissedebiliyorum. Özellikle yavaş hızlarda dönüşlerde biraz önce yaşadım mesela. Bir hani dönerken teker sanki yerde değil de havadaymış hissi veriyor. O aradan kaçmam gerekiyordu. Sağdan çıkabilme ihtimali vardı bir yayanın ama riski göze almak zorunda kaldık. Bakalım. Hadi bakalım, düştük yola. Şimdi 19 Mayıs ilçesinden çıktık. Saatimin kaç olduğunu bakmayı unuttum. Güzel. Bu yalpalama, bu sallanma sürekli devam edecek mi ya?
Canımı sıkmaya başladı biraz. Ağırlık merkezini dağıtmam lazım. Yükü ön tarafa doğru bindirebilirsem biraz daha rahat gidebilirim ama ben öne gelsem tam oturamıyorum, tam şey yapamıyorum. Depoya oturmuş oluyorum. Neyse, bir müddet böyle gideceğiz artık. Yani ilk gezim rotalıydı. Normalde şunu yapmayı planlıyordum. Aslında Samsun içerisinde bu motorla böyle rotasız çıkayım. Yollarda dolaşırken hani şuraya dalayım, buraya dalayım tarzında bir planım vardı ama bu motorla geçen festivale gittik. Vezirköprü Festivali'ne, motosiklet festivaline. Orada yani motorun gidişini, sürüş hissini falan beğendim. Uzun yol epeydir de istediğim bir şeydi. Ya dedim bu motorla neden denenmesin? Önceki motorumu biliyorsunuz. NK250 vardı bende. Ya ben kafayı bozmuştum. Bununla bile denemeyi düşünüyordum ama çok keyifsiz olacaktı. Yani hani bir yerden sonra tadı kaçabilirdi. Çok dura dura, çok dinlene dinlene gitmem gerekecekti. Ona rağmen onunla çıkmayı bile istiyordum. Ama o esnada hani bunu gözümüze kestirdik. Bunu almak nasip oldu. Şimdi bununla yola düştük. Yani dedim madem bunu aldık neden kısa yollarda, neden böyle şehir içerisinde oyalanayım? Hazırda yaz aylarındayız. Değerlendirelim dedim. Aslında kafamda şu vardı. Benim kafamda normalde hani bir Doğu Karadeniz turu, yani uzun yoldan kastım ilk etapta buydu. Bir Doğu Karadeniz yaparım diye düşünüyordum. Ama geçen yazın bayramda yeğenim, abimler, yengem falan geldiğinde okullar kapalı olduğu için yengem ve yeğenim biraz köyde kaldılar. Giderken de hani amca İstanbul'a gel falan diye böyle vedalaşarak gitti, davet ederek gitti. Ben de dedim hazır uzun yol düşünüyoruz. Doğu'yu sonra yaparız. Batı Karadeniz tarzı bir tur yapayım. Şöyle çadırımı alayım, kamplaya kamplaya Batı Karadeniz üzerinden sahilden sahilden devam edeyim. İstanbul'da hem yeğenime sürpriz olur. Bir iki gece onlarda kalırım. Sonra oradan vaktin durumuna göre de Çanakkale, Balıkesir, Bursa üzerinden bir dönüş rotası çizerim diye planladım.
Yola da çıktık. Bakalım yolda bizi neler bekleyecek. Planladığım tarihten biraz geç çıkmış oldum. Normalde ben 2 haftalık bir izne çıktım. Hafta sonu Vezirköprü'de olduğumu varsayarsak, normalde eksiklerim tamamlanmış olsa ben Vezirköprü'den direkt Sinop'a geçip oradan direkt olarak İstanbul yönüne devam edecektim. Ama hem motorla ilgili hem kendimle alakalı birkaç eksiğim vardı. Onları tamamlamaya çalıştım. Motor zaten rodajdaydı, bakıma sokmam gerekiyordu. Samsun'a döndük. Motorla alakalı çanta eksiğim vardı. Çantasız çıkmak istemiyordum. Çantayı aldım, motora taktırdım. İşte şu depo üstü çantam yoktu. Onun siparişini vermiştim, yoldaydı. Onun gelmesini bekledim. Bir 3 günüm burada oyalanarak geçmiş oldu. Pazartesi, salı, çarşamba. Perşembe yani bu sabah saatlerinde de yola koyulmuş olduk. Bakalım yolda bizi neler bekleyecek. Abimizin keyfine bak ya. Hani bu iyi güzel keyif de yani bilemedim. Yorumsuz. Türkiye burası. Ya işte hem kameraya mikrofondan ses kaydı yapabilip hem de bir yandan müzik dinleyebiliyor olsaydım çok keyifli yollar sürecektik. Çok keyifli yollarda sürecektik de işte o sorunu hala çözemedim. Bafra'ya 4 kilometre. Sinop 110. Muhtemelen ben biraz bugün geç çıktığım için kampı Sinop'ta yapacağız. Sinop'tan sonra haritada bir kamp alanı aslında Kastamonu tarafında gördüm ama hani Sinop'ta biraz durayım, bir soluklanayım. Hani bir en azından bir Erfelek Şelalesi daha önce gitmemiştim. Oraya bir uğrayasım var. Orayı göreyim dersem sanırım biraz havayı karartacağız. Sinop'ta mı yapsam yoksa devam mı etsem bilemedim. Sinop'a varınca şu Erfelek Şelalesi'ni önce bir göreyim. Rotayı ilk oraya çevirmek istiyorum. Oradan sonra eğer saatin durumu müsaitse yola devam ederiz hafiften hafiften. Değilse Hamsilos tarafında kamplamayı düşünebilirim. En uzun gittiğim süre 2,5-3 saatlik süre bu motorla tek marşta. Hani limitlerini bilemiyorum.
Yani hem kendi limitlerimi hem onun limitlerini bir tanımam lazım. Yani Sinop'a kadar bir gidelim de Sinop'tan sonra duruma bakarız. Yani tek silindir bir motor 200 cc, sonuçta titreşim var. Yüksek devirlere çıktığımızda hissediliyor. Bu da bir noktadan sonra yoracak. O yüzden dinlenmem şart. Kendimi yorarak gitmek istemiyorum. Sonuçta bir yere yetişmek gibi bir derdim yok. Ayın ikisine kadar izinliyim. Yine de ayın ikisine kadar izinliyim ama ayın birinde evimde geçirmek istiyorum. Çünkü benim böyle takıntılarım var. Yani izinden hemen dönüp ertesi gün işe başlayamam. Önce bir günü evimde geçirmem lazım. Bulunduğum ortama bir tekrar alışmam lazım. İş psikolojisine dönmem lazım. Lazım da lazım. Sorumlu kafa yani. Bafra'ya geldik bu arada. Laylam, laylanananam, layram. Yani hafif hafif de şey hissetmiyor değilim böyle. Alttan alttan titreşim. Ayak pedlerinde zaten var. Bir de selede hafif bir titreşim almaya başladım. Hop. Abim topların yanmıyor fark ettiysen. Seni hala gidiyor sanıyoruz. Ya yine geldik topsuza. Ah, bu dayı ayağını dışarı çıkaran dayı mı ya? Oy, nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. Sonra motorcular neden hız yapay diyorsunuz. Kardeşim biz nefes almak için hız yapıyoruz. Durunca gelmiyor işte buna hava. Gelmiyor. Durunca gelmiyor. Hava kanallarından içeri hava girsin diye hareket ediyoruz. An itibariyle 800 kilometreyi devirdik. Motoru ne zaman aldığımı söyleyeyim mi? Geçen hafta Cuma günü bayiden çıkardım.
Daha doğrusu Cuma akşamı bayiden çıkardım. Plakasız bir şekilde eve kaçak gittim. Ertesi gün plakayı taktım. Yani Cuma trafikteydim. Cuma akşam da zaten iş çıkışı direkt festivale geçtik. Motosiklet festivalleri çok keyifli oluyor arkadaşlar. Yani gitmeyeniniz varsa, motora hevesli olan ve henüz dahil olmamış, henüz gitmemiş olanınız varsa, motoru olmasa da bir arkadaşınıza artçı olma ihtimaliniz varsa o şekilde gidin, bir ortamı görün. Bence keyifli bir ortam. Yani şu açıdan keyifli diyorum. Bundan belki daha önce de bahsetmişimdir videolarda. Her çeşit insan var. Yani motorcu deyince normalde şöyle bir algı vardır insanların kafasında, biliyorsunuz. Genelde ve işte Harley Davidson, ne bileyim siyah deri ceketler falan gelir akla. Hani kötü çocuk, bad boy falan. Ama motorcu dediğimizde yani bu imaj olsa da aslında motorcuların içerisinde her kafadan insan var. Yani şunu diyemem, yani motorcuların hepsi mükemmel insandır, hani hiç sıkıntı çıkartmazlar diyemem. Ama sandığınız kadar kötü değiller. Yani tanıdıkça anlıyorsunuz, farklı görüşlere sahip olabilir ama ortak bir amaç için gelmiş oluyorsunuz festivale ve hep beraber gayet güzel eğlenebiliyorsunuz. Ha, taşkınlık çıkartan olmuyor mu? Tabii ki oluyor. Kavga falan olmuyor mu? Tabii ki oluyor. Özellikle işte alkol alanlar olabiliyor. Bunun etkisiyle hani biraz daha böyle cesaretlenenler olabiliyor parantez içinde. Mesela son festivalde Vezirköprü'de ufak bir mevzu yaşandı. Yani tam da böyle bir çıkışa doğru kurmuştuk çadırlarımızı. Yani çıkışa derken çıkış yolu üzerine, yani kalabalıktan biraz uzak olalım diye. Sakin olsun diye. Çünkü motor seviyor olsak da, her ne kadar motosiklet sürmeyi seviyor olsak da gecenin bir saatinden sonra redline sesini duymak pek hoş olmuyor. Yani ister uyuyun ister uyumayın, sohbet ederken bile o redline'la muhabbetinizin bölünmesi hoş olmuyor. Bunu hani ya işte motor sesi sevmeyen motosiklet festivalinde ne işi var diye düşünenler olabilir. De kardeşim yani ben de motor seviyorum, motor sesi seviyorum. Redline yapılırken o işte atıyorum Denge yarışı yapılırken ya da ne bileyim bir takım yarışlar yapılırken, redline gösterileri falan yapılırken orada oluyorum. Zaten motorun dibinde oluyorum. Bunu dinlemeyi ben de seviyorum. Bundan keyif alıyorum ama tamam, bu iş bitmiş. Artık herkes bir köşeye çekilmiş. İnsanlar birbiriyle tanışıyor, sohbet ediyor, bir şeyler paylaşıyorlar. Yani bunu yaparken sen gelip orada o masaların etrafında, kenarlarda, köşelerde hani redline yaparsan, ne bileyim sürekli gaz açarsan bu da hoş bir görüntü olmuyor. Bahsettiğim şey bu. Yoksa hepimiz tabii ki seviyoruz motor sesini, keyif alıyoruz da yani belli bir saatten sonra olmaması lazım. Ki etkinlik düzenleyen ekipler genelde hani buna özen gösteriyorlar ama yani dediğim gibi her motorcu aynı değil. O sözü, o lafı dinlemeyip işte sürekli o taşkınlığı yapabiliyorlar. Yani bunlar olası şeyler. Bizim sadece canımızı sıkan bir ufak bir durum vardı. Masamıza yakın bir yerde bir tartışma çıktı. Biri birinin kafasında kask kırdı. Öbürü içtiği bira şişesini onun motoruna zarar vermek için attı. Gitti başkasının arabasına sekti, arabasını camına zarar verdi. Yani hoş şeyler değil. Baktığınız zaman sonradan gelen duyumlara göre de bu iki kişi teyze çocuğu, akraba çıkıyorlar. Yani aralarında bir husumet belli ki var. O husumeti oraya taşımışlar. Direkt olarak orada çıkan bir tartışma gibi gelmedi bana. Çünkü ikisi de birbirini tanıyor. Jandarma falan geldiğinde zaten aldı götürdü. Ama pek hoş olaylar değildi. Yani bunlar da olmasa aslında motosiklet festivalleri gayet güzel, hoş ortamlar. Bu haliyle bile herkes ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla gelmişti. Gayet güzel, sıcak bir ortamdı. Öyle, sonuç olarak gidin, deneyin, denettirin. Hoş. Motora eklediğim parçalardan biraz bahsedeyim arkadaşlar yola çıkmadan önce. Sipariş verdim demiştim. İşte onları bekliyordum, biraz şey yaptım. Hani vakti yemiş oldum dedim. Şu arkada dikiz aynasından görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir tane GP Composite plastik çanta var. Top case arkada.
Bir tane şundan sipariş vermiştim. Bu internetten gelecekti. Bunun içerisinde bir tane şeyimiz var. Yolda lazım olur diye eski powerbank'im biraz bozulmuş durumdaydı. Çok fazla doldurmuyordu. 20.000 miliamperlik bir şey aldım. Powerbank aldım. Anker marka. Şu sağ alt tarafta görebiliyor musunuz şu an bilmiyorum. Orijinal egzoz koruması plastikti. Onu çıkarttım. Ne olur ne olmaz. Sonuçta devrilecek bu motor yani. Hani illa sürerken demiyorum. İnşallah öyle bir şey başımıza gelmez de. Yani durduğumuz yerde işte araziye gireceğiz, engebeli yollardan geçeceğiz. Ya illa ki sağa sola yatacak. Ön tarafta koruma demirimiz var ama arka tarafta egzozu koruyacak bir çok bir şeyimiz yoktu. Plastik vardı orijinal kendi fabrika çıkışı. Şu çantayı alırken çanta demirini falan taktırırken baktım 350 liraymış. Dedim onu da takın bari. Ne olur ne olmaz. Masraftan belki korur bizi. Biraz şey duruyor, hani sağlam gibi duruyor. Bakalım ne kadar koruyucu olacak da. Çok sert darbelere dayanacağını çok sanmıyorum ama en azından yani durduğumuz yerde böyle yana yatırdık, sağa sola yatırdık falan belki etkili olabilir. Genel olarak bunlar. Onun haricinde dediğim gibi bakımı bekledim, bakıma soktum. Sonra bir yola çıkmadan önce bizimkiler köydeydi. Onlarla bir görüşeyim dedim. Köye geçtim. Dün bir oradaydım biraz, birkaç saat. Şimdi yoldayız bakalım. Arada böyle kaskımın kenarından, köşesinden uçan şeyler görüyorum. Arılar, sinekler görüyorum. Bir tırsmıyor değilim yani. Çünkü en son Vezirköprü dönüşünde paylaşmıştım. Şu sağ ayak bileğime ok gibi saplanmıştı arının iğnesi. Aşırı zonklamıştı. Zar zor sağa çekip durmuştum. Yani yakınlarda buz bulamayınca yola devam ettim. Rüzgar biraz rahatlatmıştı aslında onu. Ama akşam saatleri zonklama ve şişme artınca gece 10 gibi falan, 10-11 gibi bir acile uğradım. Bir iğne yapmıştı doktor.
Sabah iyileşmişti zaten, iyi gelmişti. Hani arı sokması çok böyle alerjik bir durumunuz yoksa çok önemsenecek bir durumda değil diyorlar ama yani durup durup gün içerisinde sıkıntı çıkarmayıp gece birden böyle şişip zonklamaya başlayınca bir şey mi oluyor acaba diye bir kontrole gitmek istedim. Çok güzel. Çok güzel ya. Gerçekten. Gördünüz değil mi? Yani ters yönden geliyor. Bayram et yemez. O böyle ilçelerin, köylerin, mahallelerin isimleri falan çok tuhaf olabiliyor arkadaşlar ya. Yani şimdi buraya neden mesela et yemez demişler acaba? Vejeteryan mı yani bunlar? Hani vejeteryan kelimesinin anlamını bilmedikleri için hani et yemez diye isim vermişler. Belki vejeteryeni bilseler buranın adı vejeteryan olacak. Et yemez. Bozköy mesela. Yakakent'e hoş geldik. Evet. Yakakent'ten sonra Sinop'a geçiyoruz arkadaşlar. Yakakent Samsun'un bence çok güzel ilçelerinden biri. Tam böyle tatil mekanı gibi bir yer. Şöyle şu bayırdan tepeden de bir yeriniz olsa of, tadından yenmez değil mi? Dikeceksin bir kulübeyi oraya. Şu aşağıda olmasını ister miydim direkt denizin kenarında bir evimin? Çok istemezdim herhalde ya. Direkt deniz kenarı, hani yazın tamam güzel ama ben eğer burada kışın da kalacaksam kışın Karadeniz'de böyle yüz yüze olmak istemem. Dip dibe çok hoş olmaz. Çünkü ben bulutlu havayı görünce bile morali bozulan insanım. Karadeniz'in o hırçın dalgalarını gördüğümde hepten keyfim kaçar. Ama sadece yazın geleceğim, yazın kalacağım bir yazlık niyetiyle alacak olsam tabii ki şurada hemen dibinde olmak isterdim. Hop. Frenim niye tutmadı benim? Ayak freni sanki bomboştu.
Ay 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 ay. 20 saattir mi sürüyorum ben şu an bunu? Motoru. Bu arkadaşlar da mı gezgin? Sırt çantalarını almışlar gidiyorlar. Amca acele etme, bence sana kırmızı yanacak. Telefonuma bir mesaj bir şey geldi. Amca iyi yine kurtardın ha. Acele etme dediydim ama. Benim Sinop'ta şu zincirimi bir tekrar yağlamam iyi olacak bence. Teyzem incir topluyor. Oh ne yenir şimdi ha. Ben evden çıkarken zincirimi biraz yağlamaya çalışmıştım. Bir valizlerimi hazırlamadan önce aşağı inip zincirimi yağlamıştım ama zincir yağım çok az kalmış. Dibindeydi. Yani o yüzden çok az bir şey sıkabildim. Yani ne derece yetecek bilmiyorum. Bundan bir önceki zincir yağlamam da yani 300 kilometre sanırım geçti üstünden. O yüzden Sinop'ta ben bir motor ustasına yanaşayım. Bir zincir yağlama operasyonu yapalım. Ya da şöyle Putoline falan varsa satın alayım. Direkt zaten yol boyu lazım olacak bana. Zincir yağım yani KTM bayisi normalde şey satıyordu bu motoru aldığım bayi. Putoline zincir yağlarını. Ben de alışmışım hep Putoline falan kullandığım için. Ondan istiyordum ama gelmemiş, siparişleri de yetişmemişti. Ben de elimdeki son şeyi sıktım. Yola onunla çıktım. Burada alırım. Hem biraz dinlenirken, gezerken zincirimizi yağlarız, o çeker. Biraz süzülür. Sonra yolumuza devam ederiz diye düşünüyorum. Hem biraz motorumuz da dinlenir. Tek marşla gitmek istemiyorum yani şöyle bir. Lay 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 la la ni na nam lay ram la lay ra ri ra ram lay ram. Arkadaşlar motor sürmenin keyfi bu. Dilediğiniz gibi bağırabiliyorsunuz. Dilediğiniz gibi saçmalayabiliyorsunuz. Kimse duymuyor. Lay ram lay ra ri ra ra ram lay ram. Oo.
Aa, sağ taraftan hava girdi kulağıma doğru. Buradan giriyor mu? Buradan girmiyor. Şurada mı dursam bir fotoğraf falan mı çeksem? <clears throat> Hazır. Şöyle. Ops. Uh-oh. Bak abimiz çadırlıyor. Aslında 10 numara mekan. Var ya, burada da kalınabilirmiş, yüzülebilirmiş ha. Da burada kalırsam gidecek yolum çok uzun. İyi maşallah. Aa, boyasını çıkartma lan. Ben ona bir ayar çekeyim. Bu biraz şey olmuş çünkü. Demirler denk gelmesin. Kaskımı çıkarıyorum.